Evet dostlar, selamlar. Ee, bugün sizlere Dretnot nasıl düşürülür onu göstereceğim. Seddülbahir'de. Ee, B site noktasına gel-, gelip, e, bir girilmeyen, yani daha o bölgenin açılmadığı için girilmeyen bir bölge var. Oraya kadar koşturacağız. Birazdan göstereceğim size. Bu bölgeye girdiğimiz anda dokuz saniye saymaya başlıyor zaten.
Return to the combat area.
Hızlı bir şekilde, e, şeye gidiyoruz. A A noktasına. A noktasına geldikten sonra A A noktasını bırakıp oradan hemen, e, top mermisi için haznemize gidiyoruz.
Return to the combat area.
Oradan top mermisine girdikten sonra zaten sayım kendisi otomatikmen gerçekleşiyor.
Return to the combat area.
Sayıyor kendi kendine. Saydıktan sonra da, e, sayımlar gerçekleşiyor. Geminin biraz bölge içine girmesini bekliyoruz.
Return to the combat area.
Bölge içine girdikten sonra iki hamlede ya da tek hamlede, e, Dreadnought'u yok ediyoruz. Bunun da böyle bir, e, neyi diyelim, durumu var mı, hilesi mi var mı, bug'u mu var mı diyelim, bilmiyorum.
Return to the Return to the combat area.
Ama bug falan değil veya hile falan da değil bana göre. Çünkü koyulmuş bir, e, şey var. E, topumuz var. Bu topu kullanabildikten sonra bu şekilde gemiyi yok edebiliyoruz.
Return to the combat area.
Çünkü gemi oyun içinde çok büyük hasar veriyor. Anca bu şekilde yaklaşırsa B bölgesinin kenarlarına doğru öyle yok edebiliyoruz.
Return to the combat area.
Sizin de bilginiz olsun. Kaydetmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.